Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simulator'a kaldığımız yerden devam etmiyoruz. İlk bölüm. Ya daha doğrusu bölüm değil. Sadece deniyorum ne kadar izlenecek diye. Eğer iyi izlenirse ikinci bölümden devam ederiz. Ve izlenmezse <clears throat> seri yapma taraftarı değilim. Yani izlenmeyen şeyi boşu boşuna yapmaya gerek yok. Şimdi bankadan kredi alarak başlayabiliyoruz. Ama ben kredi almadan başlayacağım. Gerek yok. Tüm arabalar silinir. Kafe ismi Keist Kafe. Tamam. Başlat. Evet. Bu sensitivity ne böyle? Mouse'u resmen diğer sandalye diyorum. Fulle lan şunu. Oha! Bak. Bu hareketi yapmak için bütün masayı dolaştırıyorum resmen klavye için. Neyse. Gidiyoruz kafemize. Oyunu ben kendi başıma oynamıştım. Geçen yıl. Çok iyi gidiyordum. Çok güzel para kaldırmıştım. Ama bir gün evime gittim. Yattım. Geldim. Dükkanda hiçbir makine yoktu. Ben de Alt F4'ü çakıp sildim oyunu. Eğer bir daha öyle bir şey olursa ve seri izlenirse işte oyunun yapımcısının o zaman. O gün oyun yapımcısı güvende değil. O günden sonra oyun yapımcısının can güveni hiçbir zaman canı emniyette olmayacak. Buna emin olun. Onu ben açlığım varken niye buraya geldim? Yemek yemeden direkt geldik buraya da dur. Yeriz şimdi, dur, yemek satın alırız şu ileriden bir bakkal var. Bakkal değil de adam açıktan yemek satıyor. Neyse. Oyunu biliyorum yani. Bayağı oynadım. Açalım. Şurada yemekçi var. Ne? Ye. Ye. Bunu da ye. Tamam. Şimdi Bunu da alalım abi. Dışarıya. Bunu koyalım abi. Tamam, çok güzel. Direkt abi <clears throat> jetonlu oyun makinelerinden başlayacağım. En ucuzu hangisi ise <clears throat> yapıştıracağım ondan 3-5 tane. Belki bir şey gelir. Ah be. Hadi bunu da açalım. Ah ya. 150 lirayı kaptırdık kumarda. Şöyle sırayla dizeceğiz şuraya. Böyle sırayla dizeceğim. Geliyor. Hemen şu gelsin, bir tane daha sipariş getireceğim. Gel abi, gel abi. Hop. Ne görüyorsun oğlum? Ne görüyorsun lan? Böyle sokarlar sopayı. Hırsız da o bu arada. Oyunu hiç bilmeyenler. Oyunun daha başlarında yapacak bir şey yok. Ama ilerleyen safhalarda çok daha iyi yerlere gelecek oyun. Tamam, dip dibe koymaya gerek yok ya. Şöyle aralıklarla olsun yeter bize. Birazcık parayı böyle böyle sikeceğiz ama yapacak bir şey yok. Bunların hepsi daha iyi bir internet kafe için. Yine geliyor deli. Deli lan. Baba fakire bak. Fakir. Evsiz. Biz dükkan niye açmadık ya? Şunu açık diye değiştirelim de yine geldi hırsız. Sekteriyet la. Allah Allah. Şurada daha iyi bir gün oldu. Bir saat oldu açılalı. Bir saat bile olmadı. 5 dakika oldu ya. Değil mi abi? Aa bak geliyor geliyor, buraya geliyor baba. Aa, buraya geliyor baba. Doğru yere geliyor mu lan? Niye gelmiyorsun? Gelmezsen sonun böyle olur. Yüzünü kaydırırlar. Ben polisin önünde adam vuruyorum. Kırıyorum. Ediyorum. Bir şey olmuyor. <clears throat> Abicilerim, dükkanı daha yeni kuruyoruz. Şöyle bir 3-5 bir şeyler ateşleseniz ne güzel olur ya. Bugünün son makinesini de alalım. Tamam. Yani şurayı toparlamış olacağız. İşte şurası full, buraya sıcak mı lan bu? Şöyle yapsak sığar herhalde.
Tamam ya, sıkıntı yok. Şöyle de paketimiz gelsin, hemen koyalım. Şöyle yapa... Ana! Bu ne lan, ben bunu almadım. Ama neyse ya. Yapacak bir şey yok. Oğlum bu kaç para ya? Oğlum burada şunu mu almışım? Burada onu almış. Allah neyse. Dur lan. Satayım. Ne oluyor lan? Kapan. Ya virüs virüs. Ya bu polis burada bir yarram yapmıyor. Biz dükkanımızı kendimiz koruyoruz. Evsizleri bu kendimiz uzaklaştırıyoruz. Vaa diye böyle havadan vuruyoruz. O ev size eğer seri olursa çok işkence edeceğim bu arada. Onu da söylem. Hı, alayım şunu. Geçeyim abi ben bir. Heh. <clears throat> Tamam, süper. Çok güzel. Bütün puanlar iyi. Bütün puanlar iyi. Herkes iyi yorum yapıyor. Herkes seviyor. Giden herkes beğeniyor. Sen gelme. Gelme. O hırsıza ve evsize çok işkence edeceğim bu seride. Aman oğlum. Bakalım yorum. Yorumlar çok iyi ya. Gel gel. Gel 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 gel. Hoppa! Birazdan kapanıyor dükkan zaten. Siz de gelin. Siz de gelin. Oo. Yani para iyi. Şu anda iyi para kaldırdık şimdilik. Dükkan da kapanacak şimdi ya. Boşuna beklemeye gerek yok. Hemen gidelim evimize. Bizim evimiz neredeydi lan? Paramızı katlayalım.
Abi burası nasıl geri kirleniyor ben onu anlamıyorum ya. Ya nasıl kirleniyor ben onu nasıl ya? Kapalı dükkan nasıl kirlenebilir ya? Aç. Aç dükkanı, tamam. Hoppa! Havada dönerek vururum böyle adama. Adama dönerek vururlar lan. Bilgisayarda ne yapabiliriz? Bunlara şimdilik gerek yok. Lan dur, bilgisayardan çıktım tüh ya. Şimdilik bunlara gerek yok. Bilgisayarlarda şeyler gözükmüyor. Kazı kazan yok. İstemez. Ya yok git ya. Aa, istemiyorum. Sağ ol. Tane gözü daha fazla yorum. Aa, ne oldu lan? Kripto param yok çünkü. Şunu seçelim abi ya. Şu hoşuma gidiyor, şu ekran kağıdı. Faturalar. Ödeyelim. Paramız varken ödeyelim de birikmesin. Tamam. Oh, faturamız yok. Güzel. Yorumlar güzel. Oyunlar. Lan bunlar bilgisayar satın alıncaydı. Bunları da alalım. Sonra unutmayalım. Alalım abi. Paramızı çektik attık. Mutfak yerini açtık bilgisayarın. Bakalım. Bakayım. Bilgisayarın diyorum yerini şu ama de işte 8 2'ni açtık ama. Tamam. Tamam abi oynayın ya. Her şeyi yaptık yani şu anda yapılabilecek. Sadece yapılabilecek ne var biliyor musunuz? Zemin. Ama paranın birazcık şunu alacağım param olduğunda. Ya yapacak bir şey yok. Dükkanı şimdiden iyileştirelim, sonraya bırakmayalım. Sonra paramız olmayacak. Şimdiden ayarlayalım da.
Hı. Yerleri bundan yapıyorum. Tavan. Tavanda şundan olsun yine. Bakayım benimki nasılmış. Oğlum benimki bunun aynı zaten. Tamam, böyle kalsın o zaman. Ben böyle sevdim yani, güzel. Hırsız geldi lan. Hırsız mı girdi içeri? Yok, ben Panar'a yaklaştım herhalde, hırsız falan yok. Tamam. Ürün satma. Al abi, al abi, al abi. O var, geldi hepsi. Oo süper. Bak bak bak, hırsız geliyor, bak bak bak. Şunu şimdiden öldüreyim de sonra ben koyarken bunları çalar bu. Ona işkence edeceğim. İşkence edeceğim. Ver abi. Şuraya koyalım. Gelelim abi. Buraya koyalım. Buraya koyalım. Buraya koyalım. Buraya koyalım. Gel abi, gel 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 gel. Şuraya asalım. Şöyle gel ablacığım sen. Şöyle koyalım. Dükkanı iyi dizdik şu anlık ha. Vallahi iyi ayarladık dükkanı. Şuraya koyalım. Tamam. Süper. Bütün afişleri, bütün posterleri astım. Aa bak, bir kalmış bir tane. Yok ya, dur. Buraya asamaz mıyım ya? Neyse. Olmuyor. Hah, şöyle tamam. Abi çok güzel dükkan oldu ha.
Abicim kripto para kaybetme imkanım yok. Çünkü kripto param yok, anlatabiliyor muyum? Kripto para işine falan girmeyeceğim ya. Gerek yok. Öde abi bana. Bu arada biz fatura ödeye diye fakir kalırız ha. Biz bu faturaları sonra ödeyelim. <laughs> Biz bunları sonra ödeyelim. Yoksa şimdiye kalmaz. Evet, 19 olmuş. Kapat artık. Bundan sonra ne şey gelecek ya. Evet arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Video iyi görüntülenme alırsa devam edeceğim. Almazsa devam etmem. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.